Halk TV yazarı İsmail Saymaz bugünkü köşesinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı ahmak davasını ve bu davada verilen cezayı ele aldı. Saymaz, İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'nin vereceği kararın Türkiye'nin geleceğini etkileyeceğini belirterek, eğer 2 yıl 7 ay 15 günlük hapis cezası Bölge Adliye Mahkemesi tarafından onanırsa, CHP ve muhalefete İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı gösterirseniz siyasi yasak getiririz, muhtar bile olamaz mesajı verilmiş olacak dedi. Yazısında Hakim Mehdi Komşul'un İmamoğlu'na ahmak ifadesinden dolayı verdiği 2 yıl 7 ay 15 günlük hapis cezasının orantısız olduğunu savundu. Saymaz, Komşul'un daha önce baktığı hakaret davalarında çok daha ağır ifadeler için daha hafif cezalar verdiğini örneklerle anlattı. Erdoğan'a küfre 11 ay 10 gün. Bir kişinin AKP Genel Başkanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'na yönelik ağır küfürlerine rağmen Komşul'un sadece 1 yıl 11 ay 10 gün hapis cezası verdiğini belirtti. O...Ç ifadesinde para cezası, bir polis memuruna ve hemşireye edilen ağır hakaretlerde de Komşul'un cezaları para cezasına çevirdiğini ifade etti. Komşul 442 gün adli para cezasına hükmetti. Sonra bu cezayı 8840 TL'ye çevirip 20 taksitle ödenmesine karar verdi diye yazdı. Saymaz, bu örneklerle İmamoğlu'na uygulanan cezanın istisnai derecede ağır olduğunu vurgulayarak şunları söyledi. Allah aşkına hangisi daha ağırdır? Ahmak mı, ananızı şey edeyim mi? Ahmak mı, hepinizin IQ mu? Ayrıca hakaret suçlarında daha özgürlükçü bir yaklaşım benimsenmesi gerektiğini savunarak hakaret suçlarında özgürlükçü davranılmalı. Siyasetçiler ve kamu görevlileri toleranslı olmalı. Hakaret cezaya değil tazminat davasına konu olmalı dedi.